Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videomuzda size iki bin yirmi olimpiyatlarında çıkmış muhteşem bir sayı problemi çözeceğim. Derece isteyenler için güzel bir soru olacak, güzel bir video olacak. Hemen vakit kaybetmeden sorumuza başlıyoruz arkadaşlar. Bir sincap yüz bir fındık içeren bir kesedeki fındıkların tümünü ya da bir kısmını üç gün içinde yiyecektir. Bu sincap ikinci ve üçüncü günlerde eşit sayıda fındık ve her gün en az bir fındık yiyecek şekilde bu işlemi kaç farklı biçimde yapabilir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi soru hakikaten e, çok kolay bir soru değil. Peki ne yapacağız? Soruyu iyice anlamaya çalışalım. Şu üç gün var. üç gün her gün fındık yemek zorunda. En az bir fındık yiyoruz çünkü. Her gün fındık yemek zorunda bu faremiz. Pardon, sincapımız. Ayrıca son iki gün, yani ikinci ve üçüncü günde eşit sayıda fındık yemek zorunda. Keşke yüz bir tane yeseydi, bunu bir şekilde çözerdik. Hakikaten deneme yanılma bir şekilde çözerdik. Ki şıklarda iki bin beş yüz tane alternatif, iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz civarında bir alternatiften bahsediyor. Kaç farklı şey, bunu değer vermeyle, saymayla bitirme şansımız yok. Peki nasıl bir yöntem izleyeceğiz? Bu fare kaç fındık yedi? Fare değil, sincap. <laughs> bu, bu sincap kaç, kaç fındık yedi? Kaç tane yedi? Bilmiyoruz ki. yüz bir de olabilir. on tane de olabilir. yirmi beş tane de olabilir. otuz beş tane de olabilir. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar, yani, e, ben bu soruyu şöyle çözdüm. E, grafikle çözdüm. Hemen şöyle yapayım. Eşitsizlik sorusu olarak düşündüm. Ki zaten öyle. E, bu sincapın ilk üç günkü durumunu resmedelim. Yani sayısal olarak, cebirsel olarak resmedelim. Nasıl yani? Şöyle. Şimdi bizim sincapımız aslında üç gün boyunca ilk gün bir tane, hatta bir yazalım, iki yazalım ve üç yazalım. İlk gün x tane yerse ikinci gün y tane, üçüncü günde y tane. Neden? Çünkü ikinci gün ve ilk, üçüncü gün eşit sayıda yiyor. Burada x artı iki y tane fındık yediğini biliyorum. Bu fındıkların sayısı da ne olacak? yüz bir veya daha küçük olacak arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunu grafikle çözmüştüm. Size önce bir grafikle çözmeyi çözeyim. Gerekirse de grafiksiz de çözebiliriz. Bu eşit, eşitliği nasıl sağlatacağımızı gösterelim. Şimdi arkadaşlar bu eşitsizliği biz grafik olarak çizersek bu analitik düzlemde x'in derecesi bir, y'nin derecesi bir, bir doğru denklemi olur. Doğru denklemi olur. Biz doğruyu çizdikten sonra altında kalan bölgeyi de eşitsizlik için kullanabiliriz. O zaman hemen güzelce bir analitik düzlem çiziyorum şuraya. Şöyle yapayım. Olabildiğince geniş çizmeye çalışıyorum arkadaşlar.
X'e sıfır verdim. Bakın X'e sıfır verince Y yüz bir bölü iki olur. Eşitmiş gibi düşünüyorum. Şuralarda bir yerde. Y'ye sıfır verince X yüz bir olur. Yani aslında şunun gibi bir grafik olacak. Şuradan geçiyor. Şöyle bir grafiğimiz var. Şu y eksenini kestiğimiz bölge şurası yüz bir bölü iki yani elli nokta beş. Tamam. Şurası da x eksenini kestiği nokta da neymiş arkadaşlar? Y'ye sıfır verince yüz bir oluyormuş. Şimdi burada bakın arkadaşlar sıfır virgül sıfır noktası bizim orijinimiz. Gerçekten buraya yazıldığında sağlıyor. yüz birin altında kalıyor. Yani benim çözümüm bu taraf. Bu tarafta sonsuz tane ikililer var. X ve Y'ler var. Tamam. Ama biz biliyoruz ki fındık adedi negatif olmayacağı için buralarda bizim işimiz yok. Yani bizim çözümlerimizin hepsi bu üçgenin içerisindeki noktalar olacak. Bu üçgenin içerisinde kaç adet nokta olduğunu bulabilirsem, yani tam sayılı nokta, iki, iki değeri de x'i ve y koordinatı tam sayı olan nokta varsa benim çözümüm olmuş olacak. Şimdi bakalım hemen işaretlemeye çalışalım. Bakın bizim burada elli buçuktan önceki maksimum değerimiz elli arkadaşlar. Tamam. Sonra kırk dokuz, sonra kırk sekiz derken ta ki bire kadar yolu var bunun. Şimdi burada da ilk gün, birinci gün yediği x değil miydi? Birinci gün bir tane yediğini düşünerek işe başlayalım arkadaşlar. Şurası bir. Birinci gün bir tane yediğini düşünüyorum. Ee, o zaman maksimum y için kaç tane yiyebilir? Şurada bir bakalım. Bakın x artı iki y'nin küçüktür yüz bir olduğunu söylemiş ya. Buraya bir yazdığımda y'ye maksimum elli yazabiliyorum değil mi? Küçük eşittir yüz bir, hatta ve hatta yüz bire eşit oluyor. Yani eşit olursa tam da benim aradığım nokta işte bu grafiğin üstündeki doğrunun üzerindeki bir nokta olmuş oluyor. Yani ne yapmış oluyorum? Şu elli noktası, bakın bu elli noktası tam şurada kesişmiş oluyor arkadaşlar. Tamam. Devam ettiğim zaman bakın x bir iken, x bir iken iki artı elliden daha küçük bir şey ver kırk dokuz. Bu zaten yüz birden küçük olacak. Ha, bir için kırk dokuzu da kullanabilirim diyorum. elliyi zaten kullanmıştım. bir için kırk sekizi de kullanabilirim. Derken aşağıya kadar bütün noktaları kullanırım. bir için biri de kullanabilirim. Ne oldu? Bakın bir, yani ilk üç gün bir, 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 yedi. Toplamda üç tane yedi, yüz birden küçük işte. Yani ta ki bire kadar yolu var. Devam ettim. Şimdi iki. İkinci gün için konuşuyorum. Şuna bakarak hemen şu alt tarafı siliyorum. Alt tarafı siliyorum.
Evet, şuraya iki yazdığımda iki y küçük eşittir yüz bir olabilmesi için maksimum kaç yazabilirim y değerine? Bakın y değerine kırk dokuz buçuk olursa yüz bire denk olur. Demek ki y değeri maksimum kırk dokuz olabiliyor. kırk dokuz olabiliyor. Yani burası kaç? doksan sekiz. yüz küçük eşittir yüz olmuş. yüz bir olmuş oluyor. Yani burası bu bire kırk dokuz, pardon pardon pardon. X'e iki yazmıştım. ikiye kırk dokuz noktası. X için iki, Y için kırk dokuz noktası doğrunun üzerinde değil. Doğrunun altında. Eşitlik değil. Bakın yüz küçüktür yüz bir. Eşitsizlik çıktı. Yani bu içeride olan bir nokta. Şöyle diyebiliriz. O zaman bu noktadan bahsediyoruz. Tamam. Devamında burayı şöyle kesikli çizgilerle çizdiğimde iki için artık en büyük değer kırk dokuz olduğuna göre kırk sekizi kullanabilirim. kırk yediyi kullanabilirim. Ta ki bire kadar yolu var. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Buraları sildim. Tekrar başlıyorum arkadaşlar. Şuraya başladığımda devam ettiğimde ne yazacağım? Şurası x için üçüncü günden yani birinci gün üç tane yediğini düşünerek başlıyorum. Tamam, x'e üç yazarsam burası iki tane y yerine maksimum kaç yazabilirim? kırk dokuz yazabilir miyim? doksan sekiz artı üç eşittir yüz bir. Ha, yüz bir eşittir yüz bir. Yani bu doğrunun üzerinde bir nokta çıktı. Üçüncü günde kırk dokuzu sağlatabiliyormuşum. Arkadaşlar artık sağ olsun var olsun sorumuz çözüldü. Nasıl çözüldü? Şöyle çözüldü. üç için maksimum kırk dokuzu kullanabiliyorsam arkadaşlar bakın kırk sekizi de kullanabilirim, kırk yediyi de kullanabilirim derken ta ki buraya kadar yolu var. Şimdi bütün noktaları aynı şekilde işaretlesem şöyle siyah kalemi alayım artık isterseniz. Evet. Bakın devam ettiğimde birinci satırda bir tane, ikinci satırda üç tane, öbüründe beş tane, öbüründe yedi tane derken kaç olacakmış? bir artı üç artı beş artı ta ki nereye kadar yolu var? En alt satırım birde. En üst satırım kaç? Yani şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şurada şöyle bir üçgenimiz var. Bu üçgenin içerisindeki noktalarımız işte gördüğünüz kadar. Bunlar şöyle geliyor. bir tane, üç tane, beş tane, yedi tane, dokuz tane, on bir tane böyle geliyor. Ama kaç satırım var? bir, birden elliye kadar. O zaman elli adet. elli adet. E o zaman elli çarpı iki yüz bölü eksi bir doksan dokuza kadar yolu var. Aslında elli satırlı olduğu için ellinin karesi iki bin beş yüz deyin geçin arkadaşlar. Nasıl? Hemen orada size güzel bir şey öğreteyim. Fırsat bulmuşken. Bakın arkadaşlar. Misalen şöyle düşünün. bir artı üç artı beş toplamı kaçtır? dokuzdur. Ortadakinin karesi. Ortadaki karesi ama zaten biz şunu şöyle buluyorduk. Terim sayısı, terim sayısı çarpım ortanca. Ortanca beş artı bir bölü iki.
Çarpım terim sayısı da üç. Yani ne oldu? üç çarpım üç değil mi? Bakın birden başlayan tek sayıların ortancasıyla terim sayısı birbirine eşit olduğu için terim sayısının karesini ya da ortancanın karesini aldığınızda direkt soruyu sonucu bulursunuz. Toplamın sonucunu bulursunuz. Ben bu soruyu çözerken şöyle yapabilirdim yani. Ben bakın bir, üç, beş gidiyor aşağıya kadar kaç satır var? elli satır. Yani elli terim var. O zaman ortancası da elli. O zaman ellinin karesi iki bin beş yüz adet. iki bin beş yüz adet alternatif var arkadaşlar. iki bin beş yüz durumda bu fındıkların bir kısmını veya tamamını yemiş oluyor. Evet, grafikle çözmeseydik ne yapardık arkadaşlar? Yani o da daha uzun sürecekti. Bir sürü şey yazacaktınız ama grafik metodu hakikaten çok güzel eşitsizliklerde. Bunu bazı çok çok zor olasılık sorularında, hani zaman içerisinde zamanın bulunduğu olasılık sorularında da kullanabiliyoruz. Ki olmazsa o sorulardan da bir tanesi müsait bir zamanda ekleyeyim. Evet arkadaşlar, böylelikle ne olmuş oldu? Bizim sorumuzun cevabı iki bin beş yüz alternatif durum olmuş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.